Tegâbün Sûresi Medine'de inmiş olup on sekiz ayettir. Tegâbün büyük duruşmanın olduğu kıyametin isimlerinden biridir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih ve tenzih eder. Hakimiyet o'nundur. Bütün hamdler ve övgüler ona mahsustur. O her şeye kadirdir. Sizin hepinizi yaratan odur. Öyleyken artık kiminiz kâfirdir, kiminiz mü'min. Allah yaptığınız her şeyi görür. Allah gökleri ve yeri gerçek bir maksatla, hikmetle yarattı. Sizi yarattı, hem de size güzel güzel suretler verdi. Dönüşünüz de ona olacaktır. O göklerde ve yerde olan her şeyi bilir. Gizlediğiniz ve açıkladığınız her şeyi de bilir. O sinelerin özünü, gönüllerin ta künhünü de bilir. Daha önceki inkârcıların başlarına gelen olaylardan haberiniz olmadı mı? Onlar yaptıkları işlerin cezasını dünyada çektiler. Ahirette de onlara gayet acı bir azap vardır. Böyle oldu. Çünkü peygamberleri onlara açık açık delillerle geldiler. Fakat bunlar bizim gibi bir beşer mi bize yol gösterecekmiş dediler. Onların nübüvvetlerini inkâr edip sırt çevirdiler. Allah da müstagni olduğunu açıkladı. Gerçekten Allah ganidir, hamiddir. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Bütün övgülere layık olan odur. Kâfirler öldükten sonra diriltilmeyeceklerini iddia ettiler. De ki, hayır, Rabbim hakkı için elbette diriltileceksiniz. Yaptıklarınız size tek tek bildirilecek ve karşılığı verilecektir. Bu Allah'a göre pek kolaydır. O halde Allah'a, Resulüne ve ona indirdiğimiz nura, Kur'an'a iman edin. Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. Gün gelir Allah hepinizi en büyük toplantı günü olan mahşerde bir araya getirir. İşte o gün aldanma günüdür. Kim Allah'a iman eder, makbul ve güzel işler yaparsa Allah onun fenalıklarını, günahlarını siler ve içinden ırmaklar akan cennetlere hem de devamlı kalmak üzere yerleştirir. İşte en büyük başarı, en büyük mutluluk budur. Dini inkâr edip ayetlerimizi yalan sayanlar ise onlar da devamlı olmak üzere cehennemliktirler. Gidilecek ne fena yerdir orası. Allah'ın izni olmaksızın hiçbir musibet başa gelmez. Kim Allah'ı tasdik ederse Allah onun kalbini hakka ve doğruya açar. Allah her şeyi hakkıyla bilir. Allah'a itaat edin.
Resulüne itaat edin. Eğer yüz çevirirseniz bilin ki elçimizin görevi sadece açık bir tebliğden ibarettir. Allah'tır gerçek ilah. Ondan başka yoktur ilah. Mü'minler yalnız Allah'a dayanıp güvenmelidirler. Ey iman edenler! Eşlerinizden ve evlatlarınızdan size düşman olanlar da çıkabilir. Böyle olanlara karşı dikkatli olun. Bununla beraber müsamaha eder, kusurlarına bakmaz, onları affederseniz bu da sizin için bir fazilettir. Çünkü Allah da gafurdur, rahimdir. Affı ve ihsanı boldur. Siz kusurları bağışlarsanız o da size öyle muamele eder. Mallarınız, evlatlarınız sizin için sadece bir imtihandır. Asıl büyük mükafat ve mutluluk ise Allah nezdindedir. Onun için gücünüz yettiğince Allah'a karşı gelmekten, haramlara girmekten sakının. Hakkı dinleyip itaat edin ve kendi iyiliğinize olarak hayır yolunda mal harcayın. Kim nefsinin hırsından ve cimriliğinden kendini kurtarabilirse, asıl felaha erenler işte onlardır. Eğer Allah'a ödünç verirseniz, o sizin için onun kârını kat kat arttırarak verir. Hem de sizin günahlarınızı bağışlar. Çünkü Allah şekûrdur, halimdir. Küçük iyiliklerden ötürü bile büyük mükafat verir. Müsamahakârdır. Cezalandırmada acele etmez. Görünmeyen ve görünen her şeyi bilir. O azizdir, hakimdir. Üstün kudret, tam hüküm ve hikmet sahibidir.